Tamam.
Gayet iyi.
Çınar yapma.
Kendini dövüyor.
Doğru bildin.
Ya bu
Doğru bildin.
Çınar.
Çınar doğru bildin.
Çınar dur. Tamam düzgün oturur musun?
Ne kadar hırslı olacak bu var ya.
Ne çıkacaktım
Çınar düzgün oturur musun?
Evet doğru bildin zaten evet.
ben?
Doğru.
Keşke bu kadar zeki olsam.
Doğru bil. Doğru işte.
Yoksa.
Doğru.
Bilemedim diye kafaları duvarlara vursam.
50. 50. Bak 50 dedin değil mi? 25 50 daha kaç eder?
Ben de çekeyim.
25 50 daha kaç eder?
Yetmiş beş.
75. Annem kaç yaşındaydı?
Dört.
78'di değil mi? Kaç daha gitmemiz gerekiyor?
İki.
İki mi?
2 mi?
İki.
2 75 2 daha kaç eder?
Yetmiş. Aa üç.
3. Yani 53 gideceğiz değil mi?
Evet.
Evet doğru cevap buydu. <laughs> Sorayım mı bir daha?
Hadi bir tane daha sor.
Tamam soruyorum.